Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Öncelikle kanalıma gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Galatasaray gündemini sizlerle paylaşacağım. Galatasaray gündemine gösterdiğiniz ilgi nedeniyle ayrıca teşekkür ediyorum ve abone olduğunuz için de bize katkı veriyorsunuz. Bu küçük hatırlatmanın ardından Galatasaray'daki gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım ya da daha doğrusu başlayacağım. Öncelikle en çok merak edilen konulardan bir tanesi Fatih Terim'in raporu. Fatih Terim'in raporundan çarpıcı detayları vereceğiz. Çünkü e, olsun denilenler ve olmasın denilenler gerçekten çok dikkat çekici Fatih Terim'in raporunda. Tabii ki rapora göre alınan oyuncular da var. Stoper arayışında Galatasaray biraz da devre arasındaki gözdesine döndü. Öyle söyleyebiliriz. Orta alan için üç dört önemli isim Galatasaray'ın gündemine girdi. Hamleler devam ediyor. Tabii kim yapıyor? Abdurrahim Albayrak yapıyor. Sol bek transferinde Fatih Terim etkisi sürüyor. Bunu söyleyebiliriz. Tabii biz Fatih Terim isminden sıkça bahsedeceğiz doğal olarak. Çünkü rapor onun raporu, ilk görüşmeler onun görüşmeleri olduğu için onun raporu doğrultusunda ilerlendiğini söyleyebiliriz. Galatasaray'da şoke eden bir gelişme oldu, onu da söyleyelim. Galatasaray sürpriz gelişmeyle bir anda bütün hesaplarını değiştirmek zorunda kaldı. Nedir bu sürpriz gelişme ve ne tür hesaplar değişiyor? Onları da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle Fatih Terim'in raporuyla başlayayım. Gerçekten Fatih Terim'in raporu çünkü bir anlamda diğer konuları da son derece etkileyecek bir noktada. Şunu söyleyelim, Marcao ile sözleşme yenilendi iki bin yirmi dörde kadar. Marcao'da, Marcao da fazla itiraz etmedi. bir nokta iki milyon, bir nokta üç milyon yıllık olarak artışlar gerçekleşti. Marcao'da bir sorun yok e, sözleşmesinde. Ancak şunu söyleyelim, Marcao'ya Rusya'dan talipler var. Dolayısıyla Galatasaray şöyle bir hesap yapıyor. Eğer Marcao'ya talip gelirse onu satıp o alınan parayı da transferde kullanmak gibi bir hesabı olduğunu söylememiz lazım. Tabii bu durumda da Galatasaray'ın çok sayıda stopere ihtiyacı var. Neden söylüyorum? Çünkü Fatih Terim raporundan isterseniz devam edelim. Fatih Terim'in raporunda çok enteresan bir detay var. Abdurrahim Albayrak biz Luyindama ve Marcao ile anlaşacağız demişti. Ama Terim'in raporunda Luyindama ile anlaşmak istemediği yazılı. Dolayısıyla Luyindama'ya yol verecek gibi görünüyor Galatasaray. Eğer bir talip çıkarsa gönderileceğini söyleyebiliriz. Burada Yani Arda Turan'ın devam etmesini istediği sürpriz değil. Emre Akbaba sürpriz değil. Hatta Ömer Bayram da sürpriz değil ama Ömer Bayram'la anlaşmanın da yapıldığını söyleyebiliriz. Yine Fatih Terim raporu doğrultusunda Alpaslan Öztürk transferi gerçekleşti. Arkasından Aytaç Kara transferi de imzaya kaldı. Islak imzayı bekliyor. Dolayısıyla Fatih Terim'in raporu doğrultusunda ilerleniyor ama çarpıcı gelişme şu: Onyekuru. Yani Fatih Terim'in her zaman istediği, alınması için çaba sarf ettiği Onyekuru'nun dört milyon üç yüz elli bin euroluk bonservis ücretinin verilmesi konusunda olumsuz rapor verdiği bilgisi var bizde. Dolayısıyla yani Onyekuru Fatih Terim kalırsa yüzde yüz alınır denilirken şimdi Fatih Terim gelse dahi Onyekuru'nun e, alınması olasılığının çok düşük olduğunu vurgulamak istiyorum. E, tabii ki bu noktada Galatasaray'ın yönetimi, yeni yönetimi kim olacak, kimlerden oluşacak, o konuda çalışmalar sürüyor. Onunla ilgili çok fazla detaylara girmek istemiyorum ama şunu söylemekte yarar var. E, yani Galatasaray'ın yeni yönetimini bekleyen çok önemli üç tane sorun var. üç isim var diyelim daha doğrusu. Falcao, Fegouli ve Diagne. Bunların e, transfer bedelleri aşağı yukarı on bir, on, yani daha doğrusu transfer demeyelim buna, e, kazandıkları ücretler maaş bordrolarıyla e, aşağı yukarı on bir on iki milyon euro gibi bir, e, bir bedel ödemek zorunda kalıyor Galatasaray ki bundan kurtulursa maaş bütçesini aşağıya çekme şansı var. Dolayısıyla bu oyunculardan kurtulmak istiyor ama hiç, yani Diagne dışındakilerin hiçbir kımıldama olasılığı yok. Şöyle ki Falcao ben burada mutluyum, herhangi bir yere gitmeme gerek yok diyor. Fegouli bu paraları alabileceğim bir yer yok diyor ki gerçekten de üç milyon sekiz yüz elli bin euro garanti para alan bir e, Feghouli'den bahsediyoruz. Dolayısıyla e, buralarda ciddi sıkıntılar var. Ha, soruyorsanız eğer ne o, e, neler yazıyor Fatih Terim'in raporunda bu oyuncularla ilgili, satılsın diyor. Gönderilsin. Yani satılamıyorsa gönderilsin. Ve bence akıllıca yöntem en azından Falcao'nun maaşının yarısını vermek suretiyle göndermek, kasaya en azından yarısının kalacağı anlamına gelir ki eğer böyle imkanlar olursa bence hiç fırsat kaçırmaması lazım Galatasaray'ın. Şimdi Galatasaray'la ilgili söylediğimiz bir konu vardı. Galatasaray sürpriz gelişmeyle şoke oldu. Hesapları karıştı dedik. Nedir bu sürpriz gelişme? Villarreal'in Manchester United'ı yenerek penaltılarla da olsa kupayı kazanması. Bu hesapları şöyle karıştırdı. Birincisi, Galatasaray bir eleme daha fazla oynayacak. yirmi yirmi bir Temmuz'da maçlarını oynamak zorunda kalacak. on dokuz Haziran'da seçim var. Bu sırada çalışmalar kimlerin kontrolünde yapılacak, transferlerin akışı nasıl devam edecek gibi gibi pek çok soru, kafalarda soru işareti oluşmaya başladı. Yani hesaplar karıştı. Hatta bu da yetmez. Çok enteresan bir şey daha var. Yine hesapların karıştığı bir noktayı da söyleyelim. Ee, yani Mısır milli takımıyla Mustafa Mohamed olimpiyatlara gidiyor. Olimpiyatlara gitmek ne demek? Olimpiyatların başlangıcı bitimi noktasına baktığımızda en azından en azından yirmi iki, yirmi beş ve yirmi sekiz Temmuz tarihlerinde e, burada olamayacak. Yani Galatasaray'da o olamayacak. Galatasaray'ın Avrupa Kupası maçında oynayamayacak. Yani yirmi yirmi bir Temmuz'da başlayacak olan o elemelerde, Şampiyonlar Ligi elemesinde Mustafa Muhammed'den Galatasaray yararlanamayacak ki bu gerçekten Galatasaray adına ciddi bir sıkıntı. Yani bir Villarreal e, galibiyeti ya da daha doğrusu zaferi Galatasaray'ı gerçekten e, çok ciddi sıkıntıya uğrattı. Yani hesapların karışmasına neden oldu desek yanlış olmaz. E, bu noktada da tabii yapılacak fazla e, bir şeyin de olmadığını söylememiz lazım. Bu arada tabii bir başka önemli konu Fatih Terim'e bağlantılı olarak söyleyelim. Biliyorsunuz Fatih Terim iki tane sol bekle e, görüştü. Hatta birisiyle anlaşmak üzere zemin oluşturmaya başladı. Maddi hesaplar. Tam da Fatih Terim gidince iki tane sol bek Van Aanholt ve e, Alioski bir e, açmazın içerisine düştüler. Hatta Alioski kendisine sorulduğunda yani teknik direktör nerede, Fatih Terim nerede gibi yanıtlar verdiğini biliyoruz. Ama Van Aanholt en azından biraz daha olumlu tarafından bakabiliriz sol bek olarak. Neden Galatasaray'ı takibe aldı? Dolayısıyla Galatasaray'a gelme isteğini bir anlamda ortaya koymuş oldu desek yanlış olmaz. Şimdi e, Terim'in raporundan detayları sizlerle paylaşmaya çalıştım. Şimdi stoper konusundaki gelişmeleri biraz paylaşayım sizinle. Dedim ki devre arasında Galatasaray'ın çok arzu ettiği stoper e, şimdi Galatasaray'a daha yakın. Yani kim bu? Luis Abram. Luis Abram Perulu, Vélez Sarsfield'da oynuyor. Sözleşmesi de bitiyor. Dolayısıyla Luis Abram ismi öne çıktı. Yani Marcao kalırsa, Luyindama giderse Luis Abram, bir de Alpaslan Öztürk var. Donk'un da kalması söz konusu olursa Galatasaray o bölgeyi kapatmış olacak ama tek onunla da e, kalmadı. Çünkü Alpaslan Öztürk olduğunu söylemiştik zaten. Bir de e, Almanya'da e, yirmi dört yaşında bir stoper buldu. O da e, oyuncu da Galatasaray'a çok sıcak bakıyor. Kevin Schlotterbeck e, Galatasaray'a gelme konusunda herhangi bir sıkıntım olma, yok dedi. Freiburg'da oynuyor ama açık söyleyeyim e, iki bin yirmi ikiye kadar sözleşmesi var. Yani yirmi dört yaşında bir oyuncuyu sözde bir yıl daha sözleşmesi varken öyle bedava alma ihtimaliniz pek mümkün olmaz diye düşünenlerdenim. Dolayısıyla Kevin Schlotterbeck biraz daha zor bir ihtimal gibi görünüyor ama Luis Abram konusunda o zaman Marcao kaldığında Marcao, Luis Abram artı Alpaslan Öztürk, Donk'un da orayı yedeklediğini düşünürsek iyi bir seçim olacağını vurgulayabiliriz. Orta alana dedik, önemli isimler var. Önemli isimlerden bir tanesi Kouyaté, ön libero ve hatta menajeri de bu konuda Galatasaray'a yakınız dedi, Ediz Balkan. Önemli bir oyuncu, Crystal Palace'da oynuyor. Sezon sonu sözleşmesi bittiği için Galatasaray için uygun bir isim gibi görünüyor. Onu söyleyebiliriz. Yine Galatasaray için gerçekten de iyi isimlerden bir tanesi, önemli isimlerden bir tanesini daha sayalım. Hernani, o da E, orta saha, e, Parma'nın orta saha oyuncusu. O da önemli bir oyuncu. Hernani konusunda e, gerçekten de söylenecek çok olumlu sözler var. E, Parma'nın küme düşmesi nedeniyle e, rahat rahat transfer edebileceğiniz oyunculardan biri olduğunu vurgulayabiliriz. Yoksa e, çok kolay alınabilecek bir oyuncu olduğunu söyleyemem. Yani orta alanda böyle bir e, zenginlik oluşturmaya çalışıyor. Gelelim üçüncü isme. Peki üçüncü isim kim? Üçüncü isim Felipe Anderson. E, Porto'da kiralık geçirdi e, sezonu. West Ham e, oyuncusu. Kariyerinde bir iniş var ama işte Gedson'un e, olmayacağı bir ortamda e, o e, gereken işleri yapabilir mi diye düşünülen oyunculardan biri. E, orta sahanın solunda da e, oynuyor ve sözleşmesi biten bir oyuncu. E, şöyle söyleyeyim oyuncunun kalitesini. Son sezonları dediğim gibi çok yüksek parlak kariyerli değiller değil ama e, Lazio'dan West Ham'a geçerken tam otuz sekiz milyon euroya transfer oldu. Yani oyuncunun nasıl bir oyuncu olduğunu, ne kalitede bir oyuncu olduğunu göstermesi açısından söylüyorum. E, iki isimden daha bahsetmemiz lazım. Artık yani onlar çok klasik olduğu için e, söylüyoruz. Birisi Kenan Karaman. Kenan Karaman ismi artık e, sizler de biliyorsunuz dört büyük takımla da anılıyor. Hatta eğer Fatih Terim kalsaydı Kenan Karaman'ı ikna etmek konusunda daha etkili bir rol üstleneceğini biliyoruz. Kaldı ki diğer teknik direktörler de e, biliyorsunuz özellikle Abdullah Avcı da aradı. Emre Belözoğlu'nun da Kenan Karaman'la temas kurduğunu biliyoruz. Sadece Beşiktaş Şampiyonlar Ligi e, kozunu kullanarak Kenan Karaman'ı transfer etmek istiyor. Ee, bakalım yani nereyi seçecek? Açıkçası ben transfer olmuş diye düşünmüyorum ama nereyi seçeceğini ben de merak ediyorum. Çünkü gerçekten çok e, önemli ve değerli bir oyuncu olduğunu e, vurgulayabiliriz. Sistem oyuncusu olması açısından e, hocalar çok tercih ediyor kanat forveti olarak. Ve bir de yine Fenerbahçe ile Galatasaray'ın istediği bir oyuncu var. Altınordu'nun on yedi yaşındaki orta alandaki yıldızı Burak İnce. Gelirse oynar mı? Bence çok kolay değil. Ama şunu söylemeye çalışıyorum. Bu bir yatırım transferi olarak bakılırsa bakılabilir. Oyuncu e, dünyada on yedi yaş grubunda e, ilk on sıraya giren oyunculardan biri Burak İnce. Yani on tane oyuncu belirlemişler on yedi yaş grubunda. O on oyuncudan bir tanesi yıldızı parlayan e, oyuncu Burak İnce. Ama açık söyleyeyim, yani küçük rakamlara Altınordu'nun onu bırakacağını pek düşünmüyorum ve Avrupa'yı da düşündüğünü biliyorum. Yani oyuncu Avrupa'yı daha fazla düşünüyor. Bütün bunlar için kaynak oluşturmak lazım. Yönetim sayısı biliyorsunuz çok fazla. Son olarak e, Yiğit Şardan adaylığını koyacak. Yani bütün bunlar yarın akşam neticelenecek ve Abdurrahim Albayrak'la Kaan Kançalı listesine alma hesabında. E, ama para nereden bulunacak derseniz oradaki çok net bir şekilde söyleyelim. E, oyuncu satmak gerekiyor ve e, on iki milyon euro gibi bir rakam gören Marcao belki de e, paraya döndüş, dönüştürülme açısından en önemli hamle olarak gönderilebilecek oyuncu. Rusya'dan çok ciddi talipleri olduğunu az önce de söyledim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.